Gökten indiği zannedilen kitaba uymayız. İşte kendi ilah kabul etti. Kanun koydu. Apoizm ne diyor? Apoizm ne diyor ki Hristiyanlık ve Musevilik İslam'dan üstündür. Ya bu mübarek Musevilik de bir İslam demek bir kere. İslam manasını bilmiyor. İslam Kur'an'a bakın. Musa, İsa, Adem, Allah hep için İslam kavramını kullanıyor. İslam her peygambere inilen mesajdır. Ne demek biliyorsun İslam'ın manası? Bağlanmak, boyun eğmek, teslim olmak, itaat etmek. Allah'a bağlanıyor, kimse bağlanmıyor ki. Gönderilen elçi de Allah'ın temsilcisi ve elçisi, yani bütün insanların serok server önderi olur. Kendi hayatınıza para veremezsiniz. Çünkü ne Allah ne Türklere uyun demiş, ne Türklere, ne Araplara, ne Acemlere. Tek serok, Hazreti Muhammed önder. Tek ilah da Allah olacak. Irk, renk, dil, zenginlik öbür tarafta hak sorulmayacak. O yüzden kendi kendinizi kandırıp avutmayın boş boş. Hülya kuruntu kurmayın. Apoizm diyor ki cennet cehennem ütopyadır. Adem misal. Evet evet. Geçiyor, ben yalan bana atmam. İsteyen varsa gösterebilirim. Kendi kitap. Çünkü Darwinist bir düşünceye sahiptir. Sosyal bir sosyalizmde din yok, namus yok, ahlak yok, din yok. Apoizm, sosyalizm ve komünizmin son versiyonudur. Türkiye'deki versiyonu. Dine, İslam'a hakaret ediyor. Ediyor kardeşim, ediyor. Ediyor, kitabında ediyor. Kendi ağzı itiraf ediyor. Var, kitaplarında var. Özgür Yaşamla Diyaloglar kitabı var. Bir dakika ben yakında bir video çıkaracağım bununla alakalı. Sanat ve Edebiyatta Kürt Aynaması kitabı var. Kardeşler söylüyorum. Sümer Rahip Devleti'nden Demokratik Uygarlığa doğru kitapları var. on üç Eylül bin dokuz yüz seksen sekizde Şam'da yapmış olduğu konuşmalar var. Medya yapmış olduğu konuşmalar var. Avukatlar aracı yaptığı görüşmeler var. Meselemiz bu. Ya benim amacım parti marti değil, Allah'a sığınırım. Dinde parti politika olmaz. Ama dinde siyaset, Allah her şeye üç şekilde karışır. Sarsa kelimesinden türer Arapça. Ragıp et İsbahani bir adam iki kitabında Allah alem Allah emreder, kanun, ferman, buyruk indirir. İki, şirki, parti, pisliği, azgınlığı reddeder, ettirtir. Üç, Rab sıfatıyla terbiye eder. Eşittir siyaset. Siyaset Yüce Allah'ın Azze ve Celle'nin kainatı yönetmesidir. Tasarruf hakkıdır. Tek ses gelir. Kainat tek başına yönetilir. Allah tarafından yönetilir. Asla hiçbir Allah kimsenin etkisinde kalmaz. Kimsenin hiçbir insanı, velini, peygamberin etkisinde kalmaz. Size bir örnek vereceğim. Sen okumuş, serverimiz, önderimiz iki üç hafta rivayetlere göre. Bundan önce dokuz on tane rivayet var. Kısa kesiyorum, vaktimiz kısa. Vahiy kesildi. En son bitti. Duha suresi indi ve duha inmeden önce. Ya Cibril nerede kaldı? Meryem suresinde Allah alem sevap ayet indi. Diyor Cebrail, ey Muhammed sana uymaz. Tek sese uyar, Allah'a uyar. Sen de ona uyacaksın. Peygamberimiz iyi niyetinden bir anlık dedi nerede kaldı? İyi niyetli ama kainat Allah tarafından yönetilir. Tek ilah. Gök ve yerin tek otoritesidir.
Tasarruf sahibi tek Allah'tır. O yüzden Mekkeli müşrikler maalesef o salih insanları yardıma çağırırlardı. Lat, Uzza, Menat, Nuh peygamberin kavmine kalma salih insanlardı hadislere göre. Onları yardıma çağırmayın. Allah'ın melekleri var. Melekler insan kılığına girer bile bazen savaşlarda, durumlarda Allah'ın yardımı vardır. Muhakkak Allah yardım eder. Dikkat edin, yani Allah'a ortak koşmayın. Üç günlük hayat için ebedi hayatınızı karartmayın. On bin yıl hayat yaşasanız da on binde öleceksiniz. Apoizmin sözleri daha çoktur. Namazda diyor ki tiyatro. Ya tiyatro olan sizsiniz siz. Siz hadi siz de hanım tiyatro. İşte bakın gülüyoruz ya. Allah nerede göktedir? Sen Allah'ı nasıl yeneceksin ama sen kendi nefsini aklına